Doors'un ikinci bölümünü çekiyorum. Oyunu birazcık öğrendim. Yani en azından Rush'ta bir şey vardı, böyle siyah bir yaratık varmış galiba. Bilmiyorum, kovalıyor muymuş bilmiyorum. Kovalamaca var galiba. otuzuncu kapıdan sonra mıymış ne? Birazcık öğrendim yani oyunu. Hemen başlayalım. Birisi gelecek mi? Rush'a kadar öğrendim arkadaşlar. Rush'ın da Rush ışıklar söndüğünde geliyormuş diye duydum. Birazcık öğrendim yani arkadaşlar, araştırdım. Hadi bakalım, hakkımız hayırlısı. Bir kişi geldi. Bir kişi daha geldi, güzel. Hemen üç kişi giriyoruz bakalım. İnşallah ölmeyiz. Oyunda kaç kapı var onu da bilmiyorum. Ama araştırdığıma göre yüz, yüz kapı civarlarında bir şeyler varmış işte. yüz kapıymış galiba, öyle diyorlar da. Kardeşim bak, burada bir şeyler alabiliriz. El feneri, maymuncuk, çakmak, vitamin gibi malzemeler alabiliyormuş. Oyuncu eksik hocam burada. Hocam burada oyuncu eksik. Geçemeyiz. Evet, bayağı bir öğrendim oyunu. Bu sefer otuza kadar ölmeyeceğimi düşünüyorum. otuza kadar ölmeyiz herhalde. Aramızda bir kişi yok. Buradan hemen anahtarımızı alalım. Buralar kolay zaten. Buraları biliyorum ben. Hadi bakalım, hakkımızda hayırlısı. İkinci kapıya girdik. Oha, bir sürü dolap var lan. Kızım niye gelmiyorum ben onu çok, çok bilmiyorum yani. Şimdi ona kadar hiç rush gelmiyormuş galiba. Ondan sonra gelmeye başlıyormuş. O yüzden buralarda sıkıntı yok. Kızım niye eğilerek geliyorsun ya? Bu da amma tırsak çıktı ama. Eğilerek geliyor. Çekmecelerden para çıkıyormuş. Onlarla ellinci kapıyı geçince bir şeyler alıyormuşum galiba. Öyle bir şeyler de vardı. Yani ne olduğunu bilmediğim için şu anda toplamayacağım. Belki bir sonraki bölümde toplarım. Allah! Bu ne? Canımı yedi. Ne yapacağız? Ona mı bakacağız?
Ana. Ona bakınca can yiyor ya. Bunu bilmiyordum ha, ilk defa geldi. Ha, bunu biliyoruz. Buradan geçiyoruz da. Yani canım gitti ya. Bunlar doluyor mu? Bu dolmuyorsa var ya biz öldük ki. Kardeş bu şalter o öbür tarafta değil miydi? Ha burada. Değişiyor galiba şalterin yeri. Şimdi bunu nasıl geçeceğiz biz? Ona bakmıyoruz galiba. Yana bak, tavana bakalım. Tamam geçtim. He, o geldiğinde ona bakmayacağız. Aa bana bak. O başarımını da kazanmışız. Bir de başarım kazanmaya çalışıyoruz. üç dakika olmuş. on üçüncü kapıya geldim. Şöyle hemen. Allah, rush mı geliyor? Işıklar söndü. Ay geliyor, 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 geliyor. Aha geçti. Tamam, bundan böyle kurtuluyormuş. Bu ne? Bu ne? Ana! Bu ne? C başarımı kazanmışız. Tıklayıcı saldırısından kaç. Hmm. Hayda arkadaşlar, şurada para var. Anahtar mı arayacağız? Ana? Yatağın altına mı girdim ben? Yatağın altına da giriliyor mu? Aa, vallahi saklamak için şunu. İyi öğrendiğim iyi oldu. Bazen kullanırım. Hadi bakalım. Anam gene yatağa kalk lan kalk. Hemen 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 gazla gazla gazla. Vakit yok. Hadi hadi anahtar. Ne oldu? Ne aldım ben? Canım doldu. Canım doldu galiba. Daha azdı sanki. Bilmiyorum, bir şey aldım ama ne? Hadi hayırlısı. İnşallah kötü bir şey almamıştır. Ama sanki canım doldu birazcık.
Burada yok herhalde anahtar. Anam ışık yanıyor lan burada. He, bu ışığı gösterdiği yerde de bir şey varmış. Anahtar varmış galiba. Aha vallahi doğruymuş. Hadi on sekizinci kapı. Oh be. Açılmıyor mu?